Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Ee, diyeceksiniz ki neden iki tane beyazım var? Ee, daha doğrusu şöyle yazmamı bir göstereyim kızlar ben sizlere. Zemini beyaz, üzerinde gül kurusu çiçeklerim var. Bu yazmama güzel bir motifli tığ oyası çıkardım. Ve beyazla da kenarını e, tutturdum. Çimenimi yaptım. O yüzden ben ipimi koparmak istemedim. Şimdi motiflerimizi sizinle birlikte şöyle gül kurusu ve beyazla yapacağız. Daha sonra büyük beyazımızla da motifimizi tutturarak devam edeceğiz kızlar. Hemen ben onu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde kızlar. Bir tane çimen yaptım. Yanına bir tane motifimi ekledim. Şimdi bu tarafa da bir tane çimen yapacaktım ama başlangıç çimenle başladığı için, bu tepemizle başladığı için burayı bıraktım. Bunu sizlerle birlikte bir çimenimizi yapıp bir motifimizden sizlerle birlikte yapıp tutturacağız. Devamında tekrar ben bir çimen daha yapıp modelimi tamamlayacağım inşallah kızlar. Güzel bir model oldu. Ağır bir model oldu. Hemen çok fazla sizleri bekletmeden şöyle bir yazmamı toparlayayım. Öncelikle modelimiz, motifimizi yaparak başlayacağız. Devamında da yazmamıza tutturacağız kızlar. Şimdi pembemi alacağım. Pembeyle başlayacağız. Ben şöyle ben ucunu tut, yapıştırmıştım çakmakla yakarak. Söyleyemedim de. Tığımıza ipimizi sabitledik. Şimdi birazcık yakınlaştıralım. Evet. Şimdi kızlar tığımıza ipimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Bakın şöyle on iki tane zincir çektim. Çok fazla sıkı çekmeyin. Buradan hemen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içinden giriyorum. Başlangıcı birazcık zor olabilir kızlar. Sizi biraz zorlayabilir ama devamında gayet kolay. Şimdi bu birinci kipriğimiz kızlar bakın. Tığımdaki de birinci ilmeğim. Tığımızdaki dediğim gibi birinci ilmeğimiz. Hemen sıradaki zincirin, bu sıra çok zor, bana da çok uzak, İnşallah yapabileceğim. Yanındaki ilk zincirin içinden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Bakın iki oldu. Hemen sıradaki zincirimin içinden giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üç oldu. Sıradaki zincirimin içinden giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, dört oldu. Sıradaki zincirimin içinden giriyorum.
İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, beş oldu. Son zincirimin içinden de girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, altı oldu. altı tane tığımın üzerine ilmek aldım. Tığıma ipimi alıyorum, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, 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 son ikisini kapattım ve başlangıç noktama tekrar geldim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen şu ilk aradan, tepelerden değil kızlar bakın. Şu aralar zaten görünsün diye ben biraz gevşek yaptım. Hemen ilk aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Köşesini ikinci kipriğimizi yaptık. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, iki oldu. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üç oldu. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, dört oldu. Son aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, beş oldu. Son araya bir kez daha giriyorum. Yine ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, altı oldu. Tekrar altı tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi alıyorum yine. İkisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, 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 ikisini bir kapattım. Yine başlangıç noktama geldim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar hemen ilk aradan, birinci aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım, kipriğimi yaptım. Tığımdaki yine birinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Sıradaki aradan girdim, üçüncü ilmeğimi aldım. Sıradaki aradan girdim, dördüncü ilmeğimi aldım. Son aradan girdim, beşinci ilmeğimi aldım. Son araya bir kez daha giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Altıncı ilmeğim oldu. Yine tığıma ipimi alıyorum. İlk ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ilk ikisini kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini kapattım. Tığıma ipimi aldım, son ikisini kapattım. Başlangıç noktama tekrar geldim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine birinci ilk aramdan girdim, kapattım, bir oldu. Kipriğimi yaptım. Tığımdaki birinci ilmeğim yine. Sıradaki aradan giriyorum, ikinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim, kapattım, tığıma taktım, üçüncü ilmeğim. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, dördüncü ilmeğim. Son aradan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, beşinci ilmeğim. Son araya bir kez daha giriş yapıp İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Altıncı ilmeğim. Ne azaltıyoruz ne çoğaltıyoruz kızlar. Yine tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. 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 Tığıma ipimi aldım, son ikisini kapattım. Bakın oyamız oluşmaya başladı. Şimdi bundan toplamında bir, iki, üç, dört tanesini yaptık kızlar. Bu beşinci. Toplam on beş tane kiprik yapacağız bu şekilde. Şu kenarını on beş tane kipriğe tamamlayacağız. Ben kalanı da yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben şöyle tamamladım. Bakın sayalım hemen birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi şunu ben şöyle e, geri sökeyim ki kafanız karışmasın. Burayı birlikte yapalım. Evet. Şöyle düzeltiyorum ben hemen. Tamam. Şimdi on dört tane kipriğimizi yaptık. Son sık iğnemizi geldik. İkişer ikişer geldik. Kapattık kızlar. Başlangıç noktamıza geldik. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı ilk yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu da on beşinci kipriğim. Şimdi tığımda ilmeğim var yine. Sıradaki aradan giriyorum. İkisini bir kapatıyorum. Sık iğne yaptım bakın. Sıradaki aradan girdim. İkisini bir kapattım. Sık iğne yaptım. Sıradaki aradan girdim. İkisini bir kapattım. Sık iğne yaptım. Son aradan girdim. İkisini bir kapattım. Sık iğne ile başlangıçtaki yaptığımızın bitişinde de aynısını yaptık. Bakın oval bir şekil aldı zaten modelimizin üst kısmı. Şimdi burada şöyle bir tane zincir çekelim. Hemen şöyle şuradan aşağı doğru ineceğiz kızlar. Şurayı örüp gideceğiz. Şurayı tamamlayacağız. Hemen sıradaki ilk aradan giriyorum bakın. Girdim, sık iğne ile kapattım. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. Şöyle bükelim daha net gözüksün. Bakın. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım. Sıradakine mi girdim? Bir sonrakine mi girdim kızlar? Evet. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım. Kapattım. Sıradaki aradan girdim. İlmeğimi aldım. İkisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan giriyorum, bakın. Sıradaki aradan giriyorum, ilmeğimi aldım, ikisini bir kapattım. Hemen sıradaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım yine, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan giriyorum. Bakın kızlar şu şekilde devam ediyoruz. Girdim, kapattım. Sıradaki aradan girdim, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim, ikisini bir kapattım. Sıradaki aradan girdim, ikisini bir kapattım. Son aradan giriyorum, ikisini bir, şu ipimi de arkaya alalım. İkisini bir kapattım, bir zincir çektim. Burada ipimizi keseceğiz artık kızlar.
Bakın oyamızın üst kısmını bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen şöyle iki ucunu da birleştirip yakacağım kızlar. Evet. Şimdi renkli oyamızın renkli kısmını bitirdik. Bu şekilde tamamladık. Hemen beyazımı alıyorum yine. Tığıma ipimi sabitliyorum. Şöyle ilk sık iğneden giriyorum kızlar, bakın. Şuradaki başlangıcımızdaki ilk sık iğneden gireceğim. Hemen düzeltmek istiyorum ki kıvrılmasın. İp parmağıma dolandı. Girdim. Ay ne oluyor bana? Evet. İlk sık iğnemize girerek ipimizi sabitledik. Şimdi ilmeğimi hafif uzattım kızlar. Aynı sık iğnenin içerisine giriyorum. Tekrar ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Bakın ilmeklerimiz uzun olacak biraz. Sıradaki ilmeğin içerisine giriyorum. Sıradaki, daha doğrusu sık iğnenin. İnanın ki gözüm görmüyor. Çok uzak bana. Yani siz kamerada gayet yakın görüyorsunuz ama bana bayağı bir uzak kızlar. Hemen sıradaki sık iğnemden giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Aynı sık iğnenin içerisine bir kez daha giriyorum. İlmeğimi aldım. iki oldu. Sıradaki sık iğneden giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Aynı sık iğnenin içerisine tekrar girdim, kapattım. Her sık iğnenin içerisinden ikişer tane ilmek alacağız kızlar. Toplam beş tane sırasını bu şekilde yapacağız. beş sıraya. Girdim, kapattım. bir, iki, üç oldu. Sıradakine giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Aynı sık iğnenin içerisine bir kez daha girip ilmek alıyorum. dört oldu. Sıradaki sık iğnemden giriyorum. İlmeğimi aldım, tığıma taktım. Aynı sık iğneme bir kez daha girdim. İlmeğimi aldım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. beş tane sıramın içerisine girip her sıradan ikişer tane ilmek alıp on tane ilmek aldım. Şimdi bunların hepsini birden çektim, kapattım kızlar bakın. İlmeklerimizi topladık. Bir, bir tane zincir çektim. Bir de kapattım zincirim vardı. iki oldu. Tığıma ipimi alıyorum. Hemen sıradaki sık iğnemden giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. iki oldu. Aynı ilmeğin içerisine bir kez daha girdim. İlmeğimi aldım şöyle.
Sıradakine girdim, ilmeğimi aldım. Aynı ilmeği, aynı sık iğnenin içerisine girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğimin içerisine girdim, ilmeğimi aldım. Sıradaki tekrar aynı yere girdim, üç oldu. Sıradakine girdim, ilmek aldım. Aynı sık iğnenin içerisine bir kez daha girdim, aldım, dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi sonuncusuna tekrar girdim, aldım ilmeğimi. Aynı sık iğnenin içerisine bir kez daha girdim. Yine ilmeğimi aldım. Bakın. Şimdi bunların hepsini yine tekrar hepsini birden çektim. Sık iğne ile kapattım. Oyamız oluşmaya başladı kızlar. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki sık iğnemden giriyorum. İlmeğimi aldım bir. Aynı sık iğnenin içerisine girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Sıradaki sık iğneme girdim. İlmeğimi aldım bir. Aynı, <coughs> aynı sık iğneme girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Sıradaki sık iğneme girdim. İlmeğimi aldım. Aynı sık iğnenin içerisine girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Son sık iğnemin içerisine girdim. İlmeğimi, ilmeğimi aldım bir. Aynı sık iğnenin içerisine girdim. Tekrar ilmeğimi aldım. iki oldu kızlar. Hepsini birden yine çekiyorum. Sıkı bir şekilde kapattık. Yani bu on beş sıraydı. beş, on, on beş olarak üçe böldük kızlar. Bir zincir çektim, kapattım. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu iki motifimin arasından girdim, kapattım. Hemen yan taraftakine girdim. Bakın burada bir zincir çekiyorum. Yan taraftakini dalıyorum. Sık iğne ile arkada topladım kızlar. Bir zincir çekip oyamızın artık ipimizi keseceğiz beyaz, beyazımızı da. Bakın oyamızı oluşturduk bu şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani zor bir model değil kızlar. on beş sıramız vardı. beş sıranın içerisine ikişer kere girip on tane ilmek aldık. Onu bir kapattık. Sonra ortadaki beş tane ilmeğin içerisine ikişer defa girip onu da on tane ilmeği bir kapattık. Son beşe de her sık iğnenin içerisine ikişer defa ilmek alarak on tane ilmek de oradan aldık. beş, on, on beş olarak ilmeklerimizi kapattık hanımlar. Dediğim gibi inşallah anlatabildiğim bir güzel model olmuştur. Şimdi bir de yazmamıza nasıl tutturacağız onu hemen göstermek istiyorum. Şimdi ben tam kaldığım yerden sizlerle birlikte başlar gibi başlayacağım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını iki zincirlik çekerek yazmamızı kıvırdık. İlk tığ battığımızdan girdik, kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane, özür dilerim, çok özür dilerim. Diğer çimene gitti benim aklım. Buna benzer bir çimen daha yapıyordum yine iğne oyasından. Ona gitti kızlar, çok özür dilerim. Girdim, sık iğne ile kapattım. Minik bir örümcek yapıyoruz kızlar. Çok fazla büyük olmaz. Küçük bir örümceğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Bakın örümceğimizin üzerine. Şu örümceğimi tam kapattığım noktadan giriyorum.
Tabii sıkı yaparsam bu kadar zorlanırız. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Aynı örümceği kapattığım noktadan girip tekrar kapatıyorum. Örümceğimin tam tepesine iki tane kulak yaptık bakın. Bir tane örümcek yapıyoruz. Devamında. Benim için çok zor bir anlatım oldu bu. İnşallah tamamını getireceğiz Allah'ın izniyle. Kapattım. Hemen bir tane tığ battı bırakıp ikinci tığ battımdan girdim, kapattım. Bakın kızlar, şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde tamamladım. Hemen bir zincir çekip bir tane örümcek yapıyorum tekrar. Aynı boyda olacak şekilde bir tane örümcek yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu yaptığımız hemen ilk kulaktan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tekrar aynı kapattığım uç noktadan girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Yine aynı yere kapattığım noktadan girip kapattım. Bakın tepeye de iki tane kulak yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şurada bakın bir örümcek yapmıştım. Tepesine dört zincir yapmıştık. Hemen bu örümceğimi kapattım. Şu örümceğimizin kıvrılmamasına dikkat edin kızlar. Girdim. Tam örümceğimi kapattığım noktadan kapattım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Aynı uçunu tepeye girdim, kapattım. Bakın şuranın karşılığı oldu. Şimdi buraya da bir tane örümcek yapıyorum yine. Minik bir örümcek. Bir tane tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battımdan girip kapattım kızlar. Bakın. Oyamız oluşmaya başladı. Hemen tekrar bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Minik bir örümcek yine. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip oyamın tersini döndürüyorum. Şuradaki on zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Tepedeki hemen ikinci yuvama girdim, kapattım. Oyamın düzünü döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Kapattığım uç noktadan girip sık iğne ile kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Yine aynı kapattım uç noktadan girdim. Kapattım. Tepeye de iki tane kulak yaptık. Şimdi şurada dört zincir çekerek çıkmıştık yukarıya. Bunun karşılığı olarak bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu tam tutturduğumuz şuradan giriyorum kızlar. Girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Şöyle tutayım bakın. Hemen bu noktaya yine aynı noktaya girip kapatıyorum. Şuranın karşılığı oldu kızlar. Buraya da dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu örümceğimi tam kapattığım noktadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar buraya da bir tane on zincirle kiprik yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Yine bunu da kapattığımız aynı noktaya giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir örümcek yapıyoruz. Yani karışık gibi gözüküyor ama hiç karışık değil kızlar. Gayet kolay. Yine bir tane tığ battısı atlayıp ikinci tığ battısından giriyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın kızlar. Şöyle tutarsam daha net gözükür. Gerçekten çok kolay ama ben biraz sanki karışık anlattığım gibime geldi. Dediğim gibi inşallah anlatabilmişimdir. Şimdi orta çimenimizi de yaptık. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. dört, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. beş, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. altı. Çimenimizle motifimizin arasına altı tane tığ battısı yaptık. Bir zincir çekiyorum. Motifimi alıyorum. Şuradan bakın tam kapattığım nokta var kızlar. Bakın. Şu tam göbek kısmından girip ilmeğimi içerisinden geçiriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekip aynı tığ battının içerisine girip kapatıyorum. Yine iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bir. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç, dört, beş ve altı. altı tane yine tığ battısıyla ara mesafemizi koyduk arkadaşlar. Sanki bir bulanıklık var. Neden düzeltemiyorum? Evet. Tekrar bu tarafa, bu tarafa da tamamladık. Yine örümceğimizi yapıyoruz. Bakın minik bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Örümceğimi kapattığım noktadan girip sık iğne ile kapatıyorum. Birinci kipriği. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine örümceğimi tam kapattığım noktadan giriyorum. Kapattım. İkinci kipriği. Örümcek yapıyorum. Arkasına devamına hemen. Bakın bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battımdan girdim. Kapattım. Bakın kızlar bu kadar kolay. Tekrar örümcek yapıyorum. Minik bir örümcek. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. İlk tepe kipriğimden girdim, kapattım. Tekrar düzünü döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Tepe uç noktamdan kapattığım noktadan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine uç noktamdan aynı noktaya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu örümceğimi düzeltip örümceğimi tam kapattığım noktadan girip kapatıyorum kızlar bakın. Aşağı doğru iniş yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Hemen bir örümcek yapıp bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battıma girip kapatıyorum. Bakın bu şekilde devam edip gidiyoruz kızlar. Ben hemen bunu da yapacağım. Oyamı düzeltip geliyorum artık. Evet kızlar, oyamızı tamamladık, bitirdik. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Ya ben çok beğendim. Çok şahane bir model oldu. Ben inşallah anlatabilmişimdir hanımlar. Elimden geldiğince yavaş ve detaylı anlatmaya çalıştım. Bu konuda hakkınızı helal edin ne olursunuz. Benim için önemli olan sizlere güzel bir şeyler çıkarmak ve e, güzel bir şeyler yapmak. Dediğim gibi çok beğendim. Çok ağır bir model oldu. Evet biraz zahmet ister. Yapılamayacak bir model değil. Ama zahmet isteyen bir model oldu. Güzel bir ekran resmi vermek istiyorum sizlere ve artık veda etmek istiyorum. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Ben de inşallah anlatabilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı eksik etmeyin. Söylemek istediklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.